Evet arkadaşlar, ben Selina Yağmur, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, asla bu şekilde kamerayı sizinle açmak istemezdim. Bu şekilde motorum yanında oturuyorum. Elimde alçı var. Asla bu şekilde açmak istemezdim. Ama Instagram'dan falan beni takip edenler, son YouTube videomu, video açıklamamı, e, görenler, bilenler varsa büyük bir kaza geçirdim arkadaşlar. Ve üzerinden yaklaşık dört ay geçti ve hala toparlanamadım. Hala kolumda alçı var. Biraz uzun süreçli bir toparlanma <laughs> evresi oldu. Ee, bugün size kazayı nasıl yaptım, kazadan önce neler oldu, kazadan sonra neler oldu, bu süreci anlatacağım size. Neler yaşadığımı anlatacağım. İşte değnekli hayat nasıldı, onlardan bahsedeceğim. Ee, biliyorsunuz ki arkadaşlar, son videomda görmüşsünüzdür, sahile gitme planlarımız vardı motorla birlikte. Köye gidecektik, sahile gidecektik. Ben motorumla sahile gitmemiştim. Bu yaz gerçekten onu çok fazla istiyordum. Ee, son videomda da bundan bahsetmiştim. Yeni planlarımız vardı. Ama her şey hayatımızda istediğimiz gibi gitmiyormuş. Her şey, e, planlasak bile planladığımız gibi olmuyormuş arkadaşlar. Ben bunu anladım öncelikle. Lafı uzatmadan, e, kaza günüme geçeyim. Pardon, önce alçımdan bahsedeyim size. Hala kolum neden alçıda? Arkadaşlar ben, e, kaza yapalı işte dediğim gibi dört ay falan oldu. E, benim, e, ilk kaza yaptığımda yirmi gün boyunca yarım alçıda kaldı kolum. Çatlak gibi bir şey gözüküyor. Hani tedbir amaçlı alçıya alalım dediler. Alçıya aldılar. Daha sonra işte yirmi gün sonra hastaneye kontrole gittiğimde benim yarım alçım çıkarıldı. Bana bir bileklik verildi. Benim de kalçam da kırık olduğu için işte, e, al, ben kolumu çok fazla önemsemedim. İşte en son değnekleri atabilirsin dediğinde doktor, ben elimi hareket etmede zorluk yaşadığımı, bazı hareketlerde ağrıdığını falan söyledim. Başka hastaneye yönlendirdiler beni. E, başka hastaneye yönlendirdiklerinde de bakıldı koluma, kırık çıktı. Bundan on gün önce benim kolum alçıya alındı. Yani üç buçuk ay ben kırıkla gezmişim. on gün önce de alçıya alındı. Yani yeni bir şey yok. Hala kazadan, e, dolayı olan kırıkların sebebi, yani kazadan dolayı olan kırıklardan sebebi. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi mal yerine geliyor. Motorum yapıldı ama hala sağlık sıkıntılarım var. O yüzden yani kaza yaptığınızda asla motorunuzu falan düşünmeyin. Her şey yerine geliyor arkadaşlar. Size kaza gününü anlatayım. Kaza gününden, kaza, ben kazayı sekiz Mayıs'ta yaptım. yedi Mayıs günü benim doğum günümdü arkadaşlar. Eve geç geldim biraz. O yüzden annemle babam da uyumuşlardı. Beni görmediler.
Neyse sabah oldu işte. Annem yanıma çıktı benim. Dedi ki buraya, buradan bahsediyor. Bahçeye gideceğiz kahvaltıya. Sen de gelmek ister misin dedi. Ben de dedim ki ben gündüz arkadaşlarımla buluşacağım, gelmeyeyim dedim. Neyse işte ben tekrar uyudum falan filan. Annemle babam gitmiş. Ablam çıktı odaya. Dedi ki babam arıyor, sen kaza mı yaptın gece? Ben de dedim ki yok, ne kazası anne. Neyden bahsediliyor falan. Instagram'da arkadaşlar bir hesap açılmış benim adıma işte. Yağmur Selina Özen sekiz Mayıs'ta vefat etti. Bu hesap da o yüzden açıldı falan filan diye işte. Böyle bir hesap açılıyor. Babamın arkadaşı arıyor babamı. Babam da tabii tedirgin oluyor. Hani bir şey mi oldu falan diye. Görseler bile, sabah annem görse bile çok üzülüyor. Neyse işte ben, ben babamla konuşuyorum, diyor sen kaza mı yaptın? Yok diyorum baba, ne kazası, hani ben sağ salim iyiyim, sıkıntı yok falan diyorum. Neyse telefonu kapatıyoruz. Annem beni tekrar tekrar arıyor. Bak dışarı çıkacaksın, ekipmanlarını giy de çık. Bak ekipmansız çıkma. Ben de tamam diyorum. Sonra neyse hazırlanıyorum falan, dışarı çıkacağım. Tam bakıyorum gardırop, gardırobuma. Benim e, deri ceketim daha <laughs> güzel geliyor benim gözüme. Ne diyeyim artık, nasıl geliyor? Ben o gün montumu giymiyorum. Sadece eldivenimi ve kaskımı giyiyorum. Kapıdan çıkıyorum. Diyorum ki ay yaz gelmiş, motor sezonu açılmış, ne güzel diyorum. Neyse işte motora biniyorum. iki üç dakika geçiyor. Ee, normal şehir içi yolu. Karşıdan bir araba geliyor. Ben de düz yukarı yokuş çıkıyorum işte. Fazla yokuş değil ama normal bir yokuş. Sağ tarafımda da geniş bir ara var. Oradan da bir transit çıkıyor. Ben daha aşağılardayım. Ben de transit görünce biraz yavaşlıyorum. Transit de böyle ikiliyor hani geçsem mi geçmesem mi diye. Ondan sonra transit geçerken ben de oraya yaklaşmış oluyorum. Transit geçtiği gibi ben düz yolumdan devam etmek isterken üst yoldan gelen arabada, transite yol veren araba benim tarafımdaki araya dönecekmiş. Beni görmüyor. Önüme kırıyor ve ben arabayı gördüğümde yaklaşık şu kadar bir mesafe vardı. Telefonla aramızdaki mesafe vardı. Benim yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Ben azıcık frene basıyorum. Ondan sonra diyorum ki hani yapabileceğin hiçbir şey yok diye düşünüyorum. Gözlerimi kapatıyorum. Gözlerimi açtığımda arkadaşlar arabanın üstündeydim. Ben ne ses duydum ne bir şey duydum. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Orada görenler olmuş beni. İki takla atıp arabanın kaportasına düştüğümü söylüyorlar. Ki iyi ki arabanın kaportasına düşmüşüm. Ben yere düşsem büyük ihtimal her yerim parçalanırdı yani. Hiçbir ekipmanım yoktu çünkü. O yüzden hani bakkala giderken bile ekipman takın diyorlar ya, bu gerçekten doğru. Çünkü evden çıktıktan iki dakika sonra oluyor bu olay. Yani ben iki dakikalık bir yola da gidebilirdim. Hani iki dakikalık yol deyip kask takmıyoruz ya.
Neyse işte ben e, arabanın üstüne düşüyorum sağ bir şekilde. Ondan sonra ben işte panik anıyla kendimi toparlıyorum falan. Zaten etrafımda bir sürü insan vardı. Orada yapılan iki yanlışı söylüyorum size. Öncelikle bana kaskını çıkar komutunun verilmesi. Ben kaskımı çıkar, çıkarılmayacağını bildiğim halde o gün kaskımı çıkartıyorum. Ve bu benim omuriliğimde de bir sorun olabilirdi o gün. O yüzden kimseye lütfen kaza anında kaskını çıkartın demeyin ve sürücü kaskını çıkartmak istese bile siz izin vermeyin. İkinci yapılan yanlışı söylüyorum. İkinci yapılan yanlış da bana su içirilmesi arkadaşlar. Benim o gün iç kanamam da olabilirdi. İç kanamada asla kaza anında birisine su içirilmemesi gerekiyor. Bizim Türklerin mantığı da hani panik yaptı, su içirilmeliyiz falan filan. Tabii ben onlara bir şey demiyorum. Onlar da bilmiyor olabilir ama bunları öğrenmemiz gerekiyor gerçekten. Neyse ben o gün kaportanın üstünde paniğimi gerçekten çok iyi kontrol ettim. E, motorumun anahtarını istedim. Kaza yaptığım abinin numarasını aldım. E, ondan sonra babamı aradım. İyi ki babamı ben aradım. Babamı başka birisi arasa babam çok zor gelirdi yani oraya. Babamı aradım. Dedim ki baba ben kaza yaptım. Tabii zaten panik halinde sen yanındakilerin e, komutlarıyla babamla konuşabildim ben yani. Dedim ki baba ben kaza yaptım. Babam da dedi ki ne yapıyorsun şu an? Büyük bir kaza sanmadı çünkü sesim iyi geliyordu. Ben de dedim ki ambulansı bekliyorum. Ambulansı bekliyorum deyince babam zaten biraz yani büyük bir kaza olduğunu anlamış. Neyse işte sonra o saatten sonra zaten sen e, babanı bekliyorsun. Yani tanıdık birini görmek istiyorsun o anda. Çünkü hani ya üzülüyorsun, ağlamak istiyorsun, ağlayamıyorsun. Çünkü etrafında tanımadığın insanlar, tanıdık birini görmek istiyorsun. Ben o an sadece babamı beklemeye başladım o saatten sonra. Sesim değişebilir, biraz modum düşebilir. Özür dilerim için. Çünkü hala anlatırken olabiliyor. Neyse işte sonra beni ambulansa bindirdiler. Ambulansa bindirdikten sonra babam ambulansa atladı. Orada bir rahatladım ben. O da beni gördü. Hani açık bir yaram yoktu sonuçta, kırıklarımızı bilmiyoruz falan. Ondan sonra ben dedi ablanı alıp geliyorum dedi. Ben ambulansı hastaneye gittim. Acilde işte e, arkadaşımı aradım, yanına <laughs> gitmem gereken arkadaşım. Dedim ki kanka ben gelemiyorum, hadi kaza yapma. Allah Allah kanka gelseydin keşke. <laughs> Bir de git Yağmur yani. Ondan sonra o da şaka yapma falan dedi. Neyse o da Balıkesir'de Allah'tan bir arkadaşımız daha vardı. Ona haber vermiş hemen. Sonra işte neyse beni röntgene aldılar. Yine yanımda kimse yok. Ondan sonra e, başka beyin B T çekilecekti. Ona gönderdiler beni. Yine yanımda kimse yok. Hani diyorum ki artık biri gelsin. Sonra işte röntgen kapısı açıldı. Ablamla Serra'yı gördüm.
İçim rahatladı böyle, artık gözlerimdeki yaşlar böyle artık süzüldü gitti. Yani hem gülüyorum hem ağlıyorum. Çünkü o an nasıl bir durumun içindeyim hala farkına varamadım. Hani hastaneye geldim, evet kaza yaptım ama motoruma da bak- bakmadım ben o kaportanın üstündeyken. Neyse işte ondan sonra benim röntgenlerim falan çekildi. Ben travma tahtasının üstünde altı saat falan bekledim. Akrabalarımız geldi gitti. Duyan arkadaşlarımın hepsi geldi. Çok iyi oldu bana, destek oldu çünkü o gün. Allah'tan hepsi geldi, sağ olsunlar. Ee, o gün annemin, annem de buradaymış, bahçedeydi işte. Ablam onu almaya gidiyor. Tabii telefonda söylemiyor kaza yaptığımı. O gün de anneler günü hani. Annem buraya almaya gidiyor. Hani diyor ki Yağmur kaza yaptı ama hiçbir şey yok. Hani ben gördüm diyor. Ondan sonra annem de işte anneler günü için şaka yapıyoruz falan sanıyor. Tabii acil, sonra buradan çıkıyorlar işte. Acilin önüne geliyorlar. Acilin önünde babamı yerde oturuyor. Gördükten sonra annem her şeyin farkına varıyor. Derin bir nefes. <clears throat> Ondan sonra işte yanıma geliyor falan. Zaten babam asla benimle konuşmuyor. Babam şok halinde. Annem yanıma geliyor, ağlıyor. Hala bunu anlatırken duygulanıyorum. Annem yanıma geliyor, ağlıyor. E ben bir şey diyemiyorum. Anne sakin ol, hiçbir şeyim yok diyorum. Neyse işte o gün benim bütün röntgenlerime, her şeyime bakılıyor altı saat geçtikten sonra saat dokuz falan oluyor artık. Sonra hemşirelere diyor ki doktor hani oturtturabiliriz artık diyorlar. Oturtturuyorlar. Annem falan da yanımda işte. Sonra doktor diyor ki yatırın diyor, hiç beklemediğim bir yerden kırık geldi diyor. Bakıyorlar benim kalçam kırılmış. Ondan sonra diyor ki kadın kalçam kırıldı. Böyle olunca annem de yanımda, annem duyduktan sonra zaten ağlamaya başlıyor. Hani eyvah diyor, hani e, annemi görünce ben de çok kötü oluyorum. Anneme dedim çık sen lütfen çık buradan hani. Çünkü ben de kötü olursam hiç toparlanamayız. Ondan sonra annemi çıkarıyorlar falan. Annem tabii kapının önünde ağlıyor çok fena. Kimsenin haberi yok tabii. Kimse öyle bir şey beklemiyor çünkü ben gerçekten iyi hissediyordum kendimi. Hani bazı acılarım, kıs kısmında acım vardı ama hani diyorum ki depoya sürtmüşümdür, o yüzden acıyordur falan filan diye. Tabii böyle büyük bir şey beklemiyoruz. Neyse kalça kırığı deyince işte ameliyat aklımıza geliyor falan filan. Ameliyat olacak yerde değilmiş benim kalça kırığım. İşte kolum ilk başta alçıya alınıyor. Onda da çatlak gibi bir şey gözüküyor. Benim kalçam ve sadece bileğimde sıkıntı vardı. Onun dışında sıkıntı gözükmedi bende. Ondan sonra işte ilk gün kolum alçıdaydı. Kalçamın kırık olduğunu söyleyince bana dedi ki yirmi gün boyunca hiç kalkmadan yatacaksın. Benim duşum ne olacak? Benim tuvaletim ne olacak? Benim yemeğim ne olacak? Her şeye e, altın bağlandı bu arada. Hani yemeğimi annem yedirdi. Yine sağ kolum alçıdaydı.
İki gün ben hastanede kaldım arkadaşlar. İlk gece zaten e, sağ bacağımda da benim sıkıntı varmış. Sağ bacağımda da yırtık var. Yani şu anda hala da var. İki yırtık gözükmüş. İlk gece ben ağrılarımdan hiç bir şekilde uyuyamadım. Kaza anının sıcaklığıyla hiçbir şey hissetmiyorsun. Daha sonra ağrılar, acılar çıkıyor diyorlardı. Bu gerçekten doğru. Ben yani onun gecesi asla uyuyamadım. O gece benim psikolojikman böyle desteğe ihtiyacım vardı. O gece yani tatsız, ne bileyim hani neyse, o gece gerçekten insanın ilk gece psikolojik ve böyle hani fiziken desteğe ihtiyacı oluyor. Ben o desteği görmek istedim. Ablam yanımdaydı. Allah'tan yalnız bırakmadı beni o gece. Annem zaten şokun etkisiyle biz onu eve gönderdik. Hani git dinlen sen. Ondan sonra zaten sabah altıda, beşte uyuduysam altıda kalktım ben. Çünkü ağrılarım çok fazlaydı. E sabah doktor geldi işte. Sen ama hiç bir yere kıpırdamayacaksın. Evde de full yatacaksın falan dediler. Çok hani yirmi gün az değil. Bir gün değil, iki gün değil, yirmi gün. Bir hafta değil, iki hafta değil, üç hafta. Nasıl geçecek diye düşünüyordum. Neyse işte ben iki gece hastanede kaldım. Üçüncü, işte ikinci günün sabah beni artık çıkartacaklar. E ben nasıl çıkacağım? Ambulansla eve götürdüler beni. Babamın arkadaşları geldi sağ olsun. Çıkarttılar beni yukarı. Battan battaniyeye sarıyorlar böyle. Ondan sonra yukarı çıkarıyorlar. Beni salondaki yatağa yatırdı. Salona yatırdılar yani hani gelen giden olur falan diye. Allah'tan yirmi gün boyunca bir günüm boş geçmedi. Arkadaşlarım zaten gün aşırı geldiler. Annemin arkadaşları olsun, akrabalarımız olsun, babamın arkadaşları olsun, ablamın arkadaşları olsun. Hiç yalnız bırakmadılar. Ama ben o yirmi gün boyunca yattığımda kimsenin yanında, kimsenin yanında değil. Kim hayatına hiçbir şey olmamış gibi devam edebiliyor. Kim gerçekten seni hayatının merkezine koymuş, seni önemsiyor, her gün yanına gelebiliyor. Onu fark ediyorsun. Kimin yanında kimin olmadığını çok iyi gösterdi bu kaza. Hani yaşansam, yaşanmasaydı keşke ama yaşandı. Ben de yanımda kimlerin olup yanımda kimlerin olmadığını gördüm. Hiç beklemediğim insanlar mesaj attı. Bu beni çok mutlu etti. Kim? Yanımda olan insanlardan daha paniklerdi. Ben onu hissettim yani gerçekten. Yanımda olan insanlardan dediğim, her insandan bahsetmiyorum. Ee, hiç beklemediğim insanlar yazdı. Hani her şeyime koşan dediğim bazı insanlar aramadı bile. O şekilde yani. Ondan sonra ben yirmi gün boyunca yattım. Çok zordu. Gerçekten zordu hani. Ve yirmi gün boyunca aynı yerde yatıyorsun.
Çok düşündüm. Bazı şeyleri çok düşünüyorsun zaten. Ama dediğim gibi yalnız da bırakmadılar. Gün saydım. Her gün kendime video çektim. Belki o videolardan size ara ara koyarım. Her gün video çektim. Bazı videolarda ağlamışım. Bazı videolarda dalga geçiyorum. Bazı videolarda gülüyorum. Bazı videolarda eğleniyorum. Bazı videolarda koltukta saçımı yıkıyoruz falan. Annem yemek yediriyor. Babam yemek yediriyor. Ağlıyorum. Hep birlikte ağlıyoruz. Gülüyorum, hep birlikte gülüyoruz. O yirmi gün gerçekten hani kolay geçmedi. Gene geldiler. Bu yirmi gün kolay geçmedi. Neyse zaten yirmi gün için ben gün sayıyorum. Hani doktora gideceğiz falan filan diye. yirmi gün bitti. Artık doktor günü geldi. Yine babamın arkadaşları geldi. Babamın arkadaşının bir tane kapalı arabası vardı. Onun arkasına yatak koyduk. Yine beni çarşafla aşağı indirdiler. Yine hastaneye götürdüler. Hastanede yine sedye üzerindeyim. Yine yatıyorum. Ondan sonra doktora gittik. Allah'tan doktor dedi ki artık oturabilirsin. Değneklerle de yavaş yavaş yürümeye başlayabilirsin dedi. Çok mutlu oldum. Hani oturabilmek bile büyük bir nimet gerçekten. Dedi ki otuz gün sonra seni tekrardan göreceğim. Tekrardan kontrole gel dedi. Ben yine gün saymaya başlıyorum tabii. O, sonra biraz o süreçte otuz gün boyunca değneğe alışma süreci. Bu arada o gün yirmi günün sonunda alçım da çıkmıştı. Değneğe alışma süreci oluyor. Ba- tabii sen yirmi gün yattıktan sonra vücut hani oturmayı da kabul edemiyor bir süre. Oturuyorsun hani yoruluyorsun, başın dönüyor. Ayağa kalkıyorsun zaten çok fena başın dönüyor. iki üç kere babam beni tuttu zaten. Değneklerle yürüyeceğim. Kalkıyorum. Hani başım döndüğü için böyle sağa sağa falan gidiyorum. Zaten o otuz gün boyunca da annem kaldırdı. Annem oturttu. Hani odaya gidiyorum. Yanımda babam, ablam, annemden biri. İllaha. Ondan sonra işte o otuz günde o şekilde geçti. otuz günden sonra işte hani iyi bir şeyler bekliyorum artık. Diyorum ki hani iki ay olmuş, artık değnekleri bırakırım. Değneksiz yürümeye başlarım. Sol ayağıma bu arada hiç basmadım o değnek zamanı sürecinde. Gittik doktora. Dedi ki işte yine röntgen falan çekildi. Bu sefer değneklerle kendim gidebildim. Şükür Allah'ıma şükür. Dedi ki kırk beş gün sonra tekrar gel. Değnekle devam edeceksin. Aşırı moralim bozuldu. Aşırı üzüldüm.
Ya herkes iyi bir şeyler bekliyor çünkü. Hani değneği hemen atıvereyim diyorsun. Değneği bırakıvereyim. kırk beş gün dedim ki kırk beş gün nasıl geçecek? O kırk beş gün nasıl geçer? kırk beş gün boyunca, kırk, o kırk beş gün öğrendikten sonra bir iki hafta boyunca ben kendimle psikolojik bir savaşa girdim. O yüzden kendim bir psikolojik savaşa girdim. Hiç iyi değildim. Gerçekten iyi değildim. Annemle babam da, e, bana yardımcı olamadılar. Çok yardımcı olmak istediler. Çok yanımda oldular. Ama hani psikolojikman iyi olmadığım için evet onlar da benim iyi olmamı istiyor. Destekliyorlar ama yemek yiyemiyorum. En kötüsü oydu zaten. Neyse Allah'tan iki hafta sonra, e, arkadaşlarım falan geldi. Onlarla yine gezmeye falan çıktık. Hih, benim arkadaşımla tanışın. Bu da kazadan sonra sahiplendiğim arkadaşım. Değil mi? Hoş geldin. Merhaba da arkadaşım. Bak oradalar. <laughs> Tamam hadi. Hayır. Aşkım tamam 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 tamam. <laughs> Tamam kuzum. Şehir dışından arkadaşlarım da geldi. Onlar da destek oldular. Kız arkadaşlarım beni değnekli bir şekilde sahile götürdüler. Hiç yalnız bırakmadılar gerçekten. Onlar hep dışarı çıktığımda onlarla çıkabildim zaten. Her şeyime yardımcı oldular. Hera ne yapıyorsun? Tamam sen de yanımdaydın. Tamam. Aa, kırk beş gün nasıl geçecek falan diye bekledim. Allah'tan arkadaşlarım çok fazla yine yanımda oldu. Annemler zaten hakkını, annemin, babamın, ablamın hakkını asla ödeyemem yani gerçekten. Ailelik görevi ama yani bunu asla yapmak zorunda değillerdi. Ama sağ olsunlar her zaman, her koşulda, her şekilde yanımdalar. <laughs> kırk beş gün sonunda. Zaten kırk beş gün boyunca ben değneklere fazla alıştım. <laughs> Çok fazla alıştım. Çok fazla da yürüyüş yaptım. Yürüyüş yapmak da benim gerçekten kalçamı çok güçlendirdi. Neyse işte kırk beş günün sonunda gittim ben. Doktor sonunda dedi ki değnekleri atabilirsin. <laughs> Değnekleri attım. Ondan sonra işte elimi söyledim. Elimi söyledikten sonra da işte şey dedi. E, tekrar M R, M R çekelim senin dedi. M R'a gittik işte ertesi güne M R verdi. M R sonucu da iki hafta falan sonra çıkıyor. İki hafta sonra çıktı. Dedi ki yine çatlak gibi bir şey gözüküyor. Ama hani el cerrahisi uzmanı var. Size ona yönlendirelim. O daha iyi bilir. Sonra biz oradan randevu aldık gittik. Dediler ki kırık var elinde. En önemli kemiklerden birinde. Sürekli yukarıda tutacaksın bu şekilde. Alçıya alacağız kolunu ve bir buçuk ay alçı kalacak. Bir hafta sonra da kontrole gel dediler. İşte bu çarşamba oluyor. Bu çarşamba ben kontrole gittim. Ondan sonra dedi ki doktor iki hafta sonra gel alçını çıkartayım Allah'tan. Bir ay oluyor ama yani bir ay sonra alçım çıkacak ama yine bir buçuk aydan iyidir dedim. Çünkü okulum da başlıyor artık. Okula da alçıyla gitmek istemiyorum. Okula zaten gidemedim son Sınavlarıma falan hiçbir şekilde giremedim. Bu şekilde işte arkadaşlar. Ondan sonra kolum da alçıya alındı. Şu an kalçamda hala kırık var ama yavaş yavaş oturacakmış o. Bir sene boyunca dikkat edeceğim. Bir sene boyunca hareketlerime dikkat edeceğim. Motoru sordum tabii son kontrolümde. Motor kullanabilir miyim diye. Hani üç ay sonra falan dedi. Yani yaklaşık bir ay, iki ay falan kalmıştır. <laughs> Alçım çıktıktan sonra bu arada motor kullanmayı düşünüyorum. Motor kullanmayı ilk başlarda herkes çok karşıydı. Ailem de karşıydı falan filan. Ama hani bir süre sonra hani bilmiyorum, motor benim için motivasyon kaynağı mı desem, böyle kafa dağıttığım bir şey mi desem. Çok fazla da dikkatli kullandığım için ailem çok güveniyordu ama karşındaki dikkatli olmayınca görülüyor yaşananlar. Ama hani bundan sonra binersem ekipmansız şu motorun üstüne oturmam yani, o kadar. Öyle olması da gerekiyor. Kasksız çok fazla insan görüyorum. Bak, kask aşırı önemli. Kasksız olsaydı bak gerçekten hiç iyi şeyler olmazdı. Çok iyi biliyorum. O yüzden arkadaşlar kask çok önemli. Sizin birkaç sorunuz vardı. Ee, genelde aynı sorular zaten. İşte birisi sormuş. Öncelikle çok geçmiş olsun. Bu kaza sende motor sevgisini, hevesini, tutkunu azalttı mı diye. Ee, sevgimi tabii ki azaltmadı. Çünkü motorumun bir suçu yok. <laughs> Hevesimi de azaltmadı. Ben hala motora hevesliyim. Ben zaten altı senedir R yirmi beş kullanıyorum. Ve ne bileyim bu zamana kadar bir kaza yaptım ve kendim yüzümden değil. Hani kendim kayıp düşmedim. O yüzden üzülüyorum zaten. Hani başkasının hatasını ben çekiyorum. O çok üzücü benim için. Abla motora ne oldu demiş birisi. Motor yanımda gördüğün gibi ben <laughs> alçılıyım. Kaza geçirdikten sonra iyileşmeyen bir, var, bir yerim var mı? Yani düzelmeyen demiş. Kalçam işte bir sene boyunca dikkat edeceğim. Çünkü çok fazla geç kaynıyormuş. altı ayda falan anca kaynıyor. Ee, kolum da iyileşmedi gördüğünüz üzere. Sağ dizimde de iki yırtık var. O şekilde. Nasıl toparladın demiş. İşte anlattığım gibi size süreçte. Bu süreçte seni en çok zorlayan şey ne oldu? İşte o iki haftalık psikolojik savaş beni çok fazla zorladı. Ama onu da e, iyi bir şekilde atlattım şükür. <laughs> Yanlış anlama ama bu süreçte seni yalnız bırakana ne demeli? Peki onu merak ediyorum. Bunu size bırakıyorum arkadaşlar. Ne demeli yani? Motor kullanmaktan soğudun mu? Hayır, soğumadım. Mavişe ne oldu acaba? Tekrar onu kullanacak mısın? Benim motorummuş gibi çok üzüldüm ya demiş. Maviş yanımda, tabii ki kullanacağım. Kaza anında üstünde hangi ekipmanlar vardı yazmış birisi. Eldivenim ve kaskım vardı. En büyük hatam zaten. Heh, kazadan sonra motor konusunda ailenin fikirlerinde değişim oldu mu? Annem hala asla motora binemezsin diyor.
Babam ikilemde. Ablam da istemiyordur yüksek ihtimal. Çünkü çok korktular yani. Ya haklılar. Bir şey demiyorum ama bu motor sevgisi de gerçekten anlatılmayacak kadar farklı bir şey yani. Bilmiyorum, şunun üstüne bindiğim zaman kendimi böyle özgür hissediyorum diyorlardı. Hani kaza yaptıktan sonra hani herkes diyordu motor bırakılmaz falan filan hani. Öyle abi yani. Bilmiyorum neden. Çok ayrı bir bir şey yani. Ayrı bir duygu mu, ayrı bir his mi desem öyle yani. Ayrı bir şey. O yüzden ben bırakmak istemiyorum. Motorum da yanımda. Şu alçımın çıkmasını <laughs> bekliyorum inşallah. Kazadan sonra sürüşte korkuların oluştu mu? Bu arada ben değnekleri attıktan sonra işte alçı olmadan babamın iki kere scooter'ını kullandım. Birisini sadece caddede böyle şeyde aralarda kullanmıştım. Onu zaten arabayla karşılaşmadım. İkincisinde eve gittim geldim. Eve gittiğim geldiğimde fark ettim. Evet, sürüşümde farklılık var. Tedir, çok fazla tedirginim. Ama zaten motor kullanırken tedirgin olman, ya güvenmen lazım kendine ama bir açıdan da tedirgin olman lazım. Bir açıdan kendini e, durdurman lazım. Hırslanmaman lazım e, yanındaki arabayı görüp. O yüzden kendini bazı konularda frenlemen lazım. Scooter kullanırken de fark ettiğim şey böyle hani aralara daha fazla dikkat ettim. O yüzden biraz evet değişim oldu ki ben R yirmi beşe bindiğimde de korkumun biraz olacağının farkındayım zaten. Ama o korku yavaş yavaş atılacağını da kendim de biliyorum. Evet arkadaşlar, dediğim üzere işte bu kadar. Anlatacaklarım bu kadar. Kazam böyle gerçekleşti. Kaza sürecim bu şekilde gerçekleşti. Son olarak bitirmekte ne demem gerekiyor derseniz, ekipmansız asla motora binmeyin. Trafikte her an her şey olabilecekmiş gibi davranın. Bu şekilde yani. Biraz buruk bir video oldu ama inşallah bir dahaki videolarım motovlog olur. İnşallah. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.